Başka partiler de kendi yöntemleriyle sonuçları bir şekilde toplamaya çalışıyor. Mesela bizim sonuç alım sistemimiz var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adil seçim platformuydu sanıyorum geçen dönem. Bu dönem onu çok daha geliştirdiklerini iddia ettiler ama mesela seçim günü ve seçimden sonra onun adını hiç duymadık o sistemin. Onu da isterseniz en son konuşalım. Orada önemli bir noktanın olduğunu düşünüyorum açıkçası. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Rakamlar havada uçuştu. Herkes farklı rakamlar ortaya koymaya başladı. Yüksek Seçim Kurulu'nun rakamları da vardı ve Yüksek Seçim Kurulu'nun rakamlarına göre o gece Ekrem İmamoğlu önde görünüyordu. 27 binli rakamları, 28 binli rakamları telaffuz ediyordu sistem. Ama o sistemde veri gelmeye bir kere devam ediyordu. Bir de oraya ne girilmişse onu gösteriyordu. İşte az önce ortaya koyacağız, az sonra ortaya koyacağız. Çokça maddi hata yapılmış. O maddi hataların gerçeği değildi o sistemde. Onun için YSK'nın verileri çok ham veri ve o maddi hataları ve diğer rakam oynatmalarını içermeyen bir veriydi. Cumhuriyet Halk Partisi 29 bin oyla seçim aldığı iddiasındaydı. Biz de sistemimize de bakarak özellikle İstanbul İl Başkanımız Bayram Bey 3870 farkla bir seçimi aldık iddiasındaydı. Biz bu çelişkileri görünce ve bizim rakamın ötesinde Yüksek Seçim Kurulu sayfasında daha farklı rakamları gözlemleyince hemen arkadaşlarımızla birlikte İstanbul'a hareket ettik. Hemen ilk akşam, tam hatırlamıyorum ama yani saat gece 1-2 gibiydi en geç, İstanbul'a varmıştık. Ve İstanbul'da bir durum değerlendirmesi yaptık. Bu farkın nasıl ortaya çıktığını, neden ileri gelebileceğini anlamaya çalıştık ilk akşamdan. Ve üç aşamalı bir çalışma gerçekleştirdik. Eğer şurasını oynatabileceksem ama herhalde almıyor karşı taraf. Sunumda da vardı. Evet, teknik arkadaşlar acaba yardımcı olabilir mi? Bilgisayar ne tarafta? Bir açın o zaman. Şöyle üç aşamalı, buradan da takip edebiliriz. Gördüğünüz gibi öncelikle maddi hataların düzeltimi istikametinde. Ahmet Bey bir bakın buna, almıyor. Bir bakın. Ne tarafa tutacağım noktasında da.
Birincisi, buradan da gösterebilirim. Oradaki sunumda koyduğumuz her şeyi bu şekilde de hazırlamış olduk. İsterseniz buradan takip edelim. Bir, madde hataların düzeltimi cihetine gittik. İki, geçersiz oyların sayımını istedik ve bütün ilçelerde geçersiz oyların sayımına karar verildi ve sayıldı. Üç, bütün oyların sayımını istedik. Bütün oyların sayımını istedik ama sadece 4 ilçede tamamen sayımına, 2 ilçede de sadece birer seçim kurulunda sayımına karar verildi. Bu tamamının sayımına karar verilen ilçeler Çatalca, Silivri, Maltepe, Çekmeköy. İki ilçede de ikinci ilçe seçim kurulları sadece, onlar da Kartal ve Ataşehir'di. Bunların dışında kalan bütün ilçelerde sadece geçersiz oylar sayıldı. Oyların bütünü sayılmadı. Yine buradan gördüğünüz üzere sadece geçersiz oy sayımıyla AK Parti lehine düzeltilen, ilçe seçim kurulları nezdinde düzeltilen oy 5594. Tabii bir yandan madde hata düzeltimi ve yine tüm oyların sayımına ilişkin düzeltmeler yapıldı. Ama bir hususun altını çizmek istiyorum. Geçersiz oyların tamamı sayıldı ve biz bir de madde hata düzeltimi yoluyla neleri düzeltebileceğimiz noktasında kafa yorduk. Gözden kaçırdıklarımız olabilir elbette ama iyicene kafa yorduk. Ama tüm sandıkların sayımı anlamında sadece %10'una tekabül eden bir sayım gerçekleşti. Bu önemli. İstanbul'daki bütün sandıkları baz aldığımızda tamamının sayımına ilişkin söylüyorum, sadece ve sadece %10'u sayıldı. Sonuçta ne oldu? Başka rakamlar da vereceğiz ama öncelikle şu sayfayı bir görelim. 16 Nisan'dan sonra artık durdu çünkü çok az sandık sayılıyor. Onun için oraya 14 Nisan'a kadar gitmiş görünüyor. Bugün de o rakam değişmemiş. 13.908, 13.800'lerde. Bakınız gün gün aradaki farkın nasıl eridiğini size gösterebilirim. Burada dedik daha 1 Nisan'da Cumhuriyet Halk Partisi 29.408, bir de böyle küsuratı da veriyor. 29.408, Oy farkıyla biz öndeyiz diye açıkladı. Sunumda da göreceksiniz. Bende de gösterdiğim şekliyle var. Yüksek Seçim Kurulu da 27.889 gibi bir rakamla Cumhuriyet Halk Partisi'nin önde olduğunu gösteriyordu. Bizim iddiamız da biz öndeyiz şeklindeydi. Aslında bu iş daha sandıkların %10'unun sayıldığını da dikkate aldığımızda bizim tezlerimizin haklılığını ortaya koyuyor. Bakınız, karşı taraftan da görüyorsunuz, buradan da görüyorsunuz. Hemen 2 Nisan'da bu fark 24 bine inmiş. 3 Nisan'da, 2 Nisan'da, 3 Nisan'da 21 bine, 4 Nisan'da 19 bine, küsuratları söylemiyorum, 5 Nisan'da 18 bine, 6 Nisan'da 17 bine, 7 Nisan'da 15 bine, 8 Nisan'da yine 15 bin civarında, 9 Nisan'da 14 bin ve bugün itibariyle 13 binli rakamları telaffuz ediyoruz. Peki hiçbir şey olmadıysa sandıkta bu nasıl bu kadar oy aşağı düştü, AK Parti'nin lehine kayıtlara geçildi ve fark azalmış oldu? Yani hiçbir şey olmamış ise biz diyoruz ki kesinlikle bir şeyler oldu. Sizin kusurunuz yok muydu? Kabul edelim, bizim de Sayın Cumhurbaşkanımız da açıkladılar, bir parça kusurumuz olabilir. Bence de bir parça kusurumuz vardı. Fakat ortada kanunun dışına çıkan ve bizim kesinlikle denetleyemeyeceğimiz, bizim kesinlikle fark edemeyeceğimiz, seçimden önce fark edemeyeceğimiz, seçim günü fark edemeyeceğimiz bir takım kanunsuz işlemler yapıldı diyoruz. Bu kadar net. Bizim, tekrar altını çizmek istiyorum, kesinlikle bizim fark edemeyeceğimiz ve bizim denetimimize, partilerin denetimine tabi olmayan alanda bir takım usulsüzlükler, hatta usulsüzlük demek de istemiyorum, hafif kanunsuzluklar yapıldı. Onları da elbette tek tek anlatacağız, üstünden geçeceğiz. İsterseniz bu geniş genel açıklamanın sonrasında bu İstanbul seçimlerine ilişkin itiraz ettiğimiz, itiraza konu olan hususları da ana hatlarıyla ortaya koyalım. Ama çok uzatmak istemiyorum ki soru cevap kısmına fazla zaman kalsın. Az önce dedim ki kesinlikle partilerin denetimine uygun olmayan, müsait olmayan alanda bir şeyler oldu.
En fazla da sandık başkanlarına ilişkin hususu dikkate alarak bunu söylüyorum. Bu çok önemli bir nokta. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin tavrını kesinlikle anlamıyorum. Neden? Ben şunu demiyorum yani bu işi baştan sona Cumhuriyet Halk Partisi kurguladı, bu usulsüzlüğü yaptı, yaptırdı iddiasında değilim. Ama bu oldu ve biz belgeleriyle ortaya koyuyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'ne de düşen bu kadar kanunsuz iş ve işlemleri onların da takip etmesidir. Neden? Eğer biz bu sistemi arındıramazsak, eğer biz bu sistemi ayıklayamazsak bu hataları, bu şüpheleri, bu şaibeleri, bundan sonraki seçimlere ilişkin herkesin kafasında bir soru işareti kalır. Cumhuriyet Halk Partisi ne yaptı bilmiyorum, yaptı diye itham etmiyorum ama bu iş Cumhuriyet Halk Partisi'ne yarasın diye yapıldı. Ekrem İmamoğlu'na. Sırf Ekrem İmamoğlu'nun lehine, ona yarasın diye yapıldı diye bu kadar şaibeyle, bu kadar şüpheyle bir seçimin arkada kalmasına hiçbir partinin gönlünün razı olmaması gerekir. Çünkü bizim iddialarımız net. Biz diyoruz ki organize usulsüzlük yapıldı. Kanunsuzluk yapıldı. Seçim işleri yolsuzluğu yapıldı. Çok net bunları bilerek söylüyoruz ve belgeye, bilgiye dayalı olarak söylüyoruz. Bakınız, göstermeden önce kanunu vurgulayalım isterseniz, maddeyi. 298 sayılı yasanın 22. maddesi çok net ve açık. Bunu ne zaman değiştik biliyor musunuz? 24 Haziran'ın hemen öncesinde değiştik. Ne zaman değişmiş? 13.3.2018. 24 Haziran'dan hemen önce değiştik. Niye değiştik? Bundan önceki sistemde sandık başkanlarına ilişkin yer yer şikayet geliyordu. Şikayet neydi? Yüksek Seçim Kurulu, ilçe seçim kurullarında temsilcisi bulunan 4 siyasi parti birer liste veriyordu. Bir de orası hazırlıyordu ve orası genelde bu hazırladığı listeyi kaymakamlıktan alıyordu. Kaymakamlığın verildiği liste de iktidarın işine yarar gibi düşünülüyordu. Bir de zaten AK Parti veriyor, başka partiler veriyor. Onların içinden kurayla çekilmesi gerekiyordu ama uygulamada genellikle o kaymakamlıkta filan hazırlanan listeler işleme konuluyordu.
Biz dedik ki AK Parti olarak belki dünyada eşi yok diyebilirim bunun. Dedik ki biz sandık başkanlarını çok objektif bir şekilde ve çok hukuk kurallarına uygun, hukuk devletine uygun, hukuk devleti anlayışına uygun bir şekilde sandık başkanlarının belirlenmesini sağlayacak bir düzenleme yapalım dedik. Biz dedik. Biz o sistemin öyle kalmasını sağlayabilirdik. Bize kimse de bir şey demezdi açıkçası. Ama bu böyle olmuyordu. Neden? Bir bakıyorsunuz bir partili geliyor. O partili sandık başkanı iş ve işlemlerinden hiç anlamayan birisi oluyor. Partizanca da davranabiliyor ve gerçekten sandık başındaki iş ve işlemler salim yürütülemiyor biliyordu. Dedik ki bu bir kere bir kamu görevlisi olsun. İki, bu kamu görevlilerini mülki idare belirlemesin. Mülki idare sadece kamu görevlilerinin listesini teslim etsin. Onların içinden sandık başkanını ve resmi memur üyeyi seçim kurulu başkanı çeksin kurayla dedik. Seçim kurulu başkanı kim? O ilçenin en kıdemli hakimi. O ilçenin en kıdemli hakimi, o da sistemde otomatik olarak belirleniyor. Biz şimdi o ilçenin en kıdemli hakiminin yapacağı iş ve işlemlerde tamamen kanunun dışına çıkabileceğini nasıl öngörebiliriz? Kanun ne diyor? Tekrar kanuna dönüyorum bu izahattan sonra. Diyor ki, mülki idare amiri teslim edecek 1, 2 kamu görevlisi olacak, 3 kura çekilecek 2 katı oranında, sandık sayısının 2 katı oranında, 4 bu 2 katı oranında kura çekildikten sonra sandık başkanı olarak görev yapamayacaklar varsa, engeli olanlar varsa, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde personel olabilir, polis olabilir, zabıta olabilir, adam yurt dışında olabilir, ameliyathanede, hastanede olabilir. Bu türden engeli olanlar varsa bu iki kat çekmişiz ya, onların ayır kalanlarından sen kendin istediğin gibi seçim kurulu hakimine diyoruz, başkanına, sen istediğin gibi sandık başkanlarına kalanı yerleştir. Ama kesinlikle kamu görevlisi o listeden ve engeli olmayanların arasına. Sonra memur üyeyi de aynı bu usulle yap diyor kalan listeden. Peki olan ne? 22. madde. Bilmiyorum okumamı ister misiniz ama tam anlattığım gibi. Bunun haricinde hiç kimse zaten bir şey söylemiyor. Olan ne? Tamamen kanun dışı bir işlem yapılıyor. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve başka partilerin ve tüm unsurların, herkesin aslında yapması gereken şu. Ya ortada çok açık, çok Sarih, çok net, hiç böyle tevile ihtiyaç duyurmayacak bir hüküm var, bir kanun maddesi var. 298, 22 ve 23. Buna nasıl uymaz bir seçim kurulu hakimi diye aslında hepimiz bas bas bağırmamız gerekiyor ve bunun takipçisi olmamız gerekiyor.